Tanrı'nın insanı kendi suretinde yarattığı inancı on dokuzuncu yüzyıl ortalarına kadar birçok batılı bilim insanı tarafından da kabul görüyordu. Dünyadaki her bir canlı türünün ilahi bir güç tarafından tasarlanıp yaratıldığını düşünüyorlardı. Ta ki Charles Darwin ortaya çıkana kadar. Daha önce türlerin evriminden bahseden bazı bilim insanları olmuştu. Ama İngiliz doğa bilimci Darwin ilk kez kanıtlarıyla birlikte evrimin nasıl meydana gelmiş olabileceğini ve doğal seçilimi ortaya koydu. Darwin'in teorisi biyolojide temel değişikliklere neden oldu. İnsanların kökenine dair getirdiği yeni açıklamayla tarihin en etkili bilim insanlarından biri oldu. Ama Darwin bu noktaya olağan dışı bir yolculuk sayesinde geldi. Yüzlerce deney yaptı, fikirlerini sadeleştirip sınıflandırması yirmi yılını aldı. bin sekiz yüz otuz birde Darwin, Cambridge Üniversitesi'nde okurken bir keşif gezisine doğa bilimci olarak davet edildi. yirmi iki yaşındaki Darwin, H M S Beagle gemisine bindi ve beş yıl boyunca farklı kıtalarda araştırmalar yaptı. Yolculuğu Güney Amerika'da başladı. Oradan onlarca canlı numune ve fosil topladı, çizimler yaptı. Evrimle ilgili ilk ipuçlarını ona bu fosiller verdi. Örneğin nesli tükenmiş olan dev bir Mylodon fosilini incelerken tembel hayvanla benzerliği dikkatini çekti ve bu benzerliğin sadece bir tesadüf olamayacağını düşündü. Galapagos adalarında durduklarında ise Darwin adalardaki dev kaplumbağaları inceledi. Her adanın kaplumbağalarının benzersiz fiziksel özellikler taşıdığını fark etti. Nemli ve besinin bol olduğu yerlerde kaplumbağaların boyunları daha kısa ve kabukları kubbe şeklindeydi. Ama daha kuru adalardaki kaplumbağaların kabukları daha düz, boyunları daha uzundu. Keşif gezisinden döndükten sonra Darwin, hayvan yetiştiricilerinin farklı türleri karıştırarak nasıl yeni türler ürettiklerini inceledi. Yeni türlerin hayatta kalabilmesinde insan eliyle yapılan yapay seleksiyon kilit önemdeydi. Darwin doğal yaşamda da buna benzer bir seleksiyon süreci olabileceğini düşündü. Ancak henüz bunun nasıl gerçekleşmiş olabileceğini açıklayamıyordu. Ta ki Thomas Robert Malthus'un çalışmalarını okuyana kadar. Malthus on sekizinci yüzyılda yaşamış bir İngiliz entelektüeldi. Demografi üzerine bir makalede Malthus, Avrupa'da nüfus artışının mevcut gıda stoğunun yetersiz kalacağı bir noktaya ulaşabileceğini ve bunun hayatta kalma savaşı başlatabileceğini söylüyordu. Bu fikir Darwin'e evrimi nasıl açıklayabileceği konusunda yardımcı oldu. Doğada da bir hayatta kalma savaşı vardı. Bu savaşta en güçlü olan değil, yaşadığı ortama en iyi adapte olmuş olan canlı hayatta kalıyordu. Eğer bir canlının hayatta kalmasını sağlayan bir karakteristiği varsa çoğalabiliyordu.
Ama çevreye adapte olamayanlar ölüyor ve zamanla nesilleri tükeniyordu. Başarılı bir şekilde üreyen canlılar karakteristik özelliklerini sonraki soylara da aktarıyor ve bu varyasyonlar sonunda yeni türleri oluşturuyordu. Galapagos adalarındaki kaplumbağaların da farklı özellikler taşıması bu evrimin bir sonucuydu. Kuru yerlerdeki kaplumbağalar uzun boyunlarıyla yiyeceklere daha kolay ulaşıyordu. Nemli yerlerdeki kaplumbağalarsa çim yiyor, kısa boyunları ve kubbe kabukları ile kendilerini avcı hayvanlara karşı daha iyi koruyorlardı. Darwin türlerin, buna insanlar da dahil, birbirinden bağımsız olarak yaratılmadığını, ortak bir atanın soyundan geldikleri, dünyadaki yaşamın zamanla çeşitlendiği fikrini ortaya attı. Yaptığı keşif gezisinden yirmi yıl sonra Darwin binlerce sayfa yazmış ama henüz hiçbirini yayınlamamıştı. Teorisinin ortalığı karıştıracağını muhtemelen tahmin ettiğinden ötürü elindeki kanıtların çürütülemez olmasını istiyordu. Ve her şey Alfred Russel Wallace'tan aldığı bir mektupla değişti. İngiliz bir doğa bilimci olan ve Darwin'in işlerini takdirle takip eden Wallace da çalışmalarında aynı sonuca ulaştığını söylüyordu. Evrim doğal seçilimle meydana gelmişti. Darwin panikledi. Teoriyi Wallace'a kaptırabilirdi. İki doğa bilimci çalışmalarını ortak bir mektupta sunmaya karar verdi. Ama Darwin bir yıl sonra Türlerin Kökeni kitabını yayımladı ve ünü bilim dünyasının çok daha ötesine ulaştı. Bulguları Victoria dönemi İngiltere'sini temelden sarstı. Kopernik'in kendi devrinde yaptığı gibi Darwin de oyunun kurallarını değiştirdi. Çeşitliliğin Tanrı'dan değil, biyolojik bir süreçten kaynaklandığını açıklayarak Darwin insanları dünyadaki tüm canlılarla aynı evrimsel düzleme koydu. Bilimdeki ilerlemeler Darwin'in teorisini doğruladı. Katolik Kilisesi bile Darwin'in teorisinin kendi inançlarıyla özünde çelişmediğini kabul etti. Ve Darwin'in teorisini açıklamasının üzerinden yüz elli yıldan fazla zaman geçti. Artık gezegenimizin sürekli değiştiğini biliyoruz. Ve biz de gezegenimizle birlikte değişmeye devam ediyoruz.